Evet, bu videoyu izleyen sen şu an belki koltuğundasın, belki yatağına uzanmışsın, izliyorsun. Bu videodan sonra mavi tike sahip olacaksın. Instagram'da artık mavi rozete sahip olacaksın. Instagram dedi ki abi böyle olmuyor. Herkese çok zor veriyoruz mavi tiki ve bunu artık ticarete döktü insanlar. Popüler olanlar da olmayanlar da para verip mavi tik sahibi olabiliyor. Artık mavi tik formu tamamen değişti. Eski mavi tik formundan eser kalmadı. Eskiden sadece isim soyisim giriyorduk. Gerisini Instagram'a bırakıyorduk ve %90 onaylanmıyordu. Çok güzel bir tane form geldi. Bu formda tüm detaylı bilgileri biz giriyoruz. Ya tamamen doğrulama işini biz yapıyoruz artık. Bu şekilde mavi tik çok kolay bir şekilde alabiliyoruz artık. Profilinize girdikten sonra şu sağ üstteki 3 çizgiye tıklıyorsunuz. Ayarlara tıklıyorsunuz. Böyle bir sayfa açılıyor. Burada direkt doğrulamaya isteğe tıklıyorsunuz. Şimdi güncellenen kısımları göstereceğim size tek tek. Ve neden artık daha kolay alabileceğiz mavi tiki, onu da anlatacağım size. Şimdi karşınızda Instagram mavi tik formunun yeni hali. Gördüğünüz gibi bayağı bir değişiklik yapmışlar ve iki aşamaya ayırmışlar bu sefer mavi tik formunu. Bir tanesi ilk adım güvenilirliği onaylamak. Yani senin kendin olduğunu onaylıyorsun. İsmini soy ismini giriyorsun ve belge türü gönderiyorsun. Buraya birazdan daha detaylı değineceğiz. İkinci aşamadaysa tanınırlığını onaylıyorsun. Yani senin mavi tik almayı hak ettiğini onaylıyorsun. Burada bazı bağlantılara izin vermiş artık. Sonunda kendimiz manuel olarak gösterebileceğiz Instagram'a neden biz ünlüyüz diye. Şimdi gel abi başlayalım formu doldurmaya. Benle birlikte doldur. Aşamaları atlama. Daha sonra dönüp bakabilirsin buralara ama aşamaları atlamadan benle birlikte adım adım git, tamam mı? Bu gerçekten işe yarıyor çünkü. Birinci adımla başlıyoruz. Güvenilirliği onaylayacakmışız. Kullanıcı adımızı zaten yazıyor. İsim soyisim yazıyoruz. Bu da çok zor bir şey değil. Mahmut Tanrıverdi yazdık. Belge türü. Şimdi belge türlerine baktığımda sürücü ehliyeti, pasaport, kimlik kartı, vergi dosyası filan filan bayağı bir şey gelmiş. Artık sadece kimlik değil. Eğer bir şahıs işletmesiysen, yani YouTuber'san, bir Instagram içerik üreticisiysen ve bundan vergilerini ödüyorsan ve para kazanıyorsan ya da bir işletmen varsa yine şahıs şirketi olması koşuluyla ya da Instagram sayfanın aynı ismine sahip bir işletmeye sahipsen ne yapıyorsun? Vergi dosyasını seçiyorsun. Benim şahıs şirketim var. O yüzden vergi dosyasını seçtim. Dosya seçtiğimde vergi levhamın fotoğrafını yüklüyorum. Bak tekrar ediyorum. Biliyorum yavaş anlatıyorum ama üstüne basa basa anlatmak istiyorum arkadaşlar. Üstün körü geçmek istemiyorum. Bu çok önemli. Millet bunun için para veriyor bir sürü. Ben size bedavaya gösteriyorum. Vergi levhanız varsa mutlaka vergi levhası ekliyorsunuz. Bu acayip önemli. Her şeyi kurtarıyor. Ben de öyle yapıyorum. Vergi levhamı ekliyorum. Bir saniyecik. Vergi levhamı seçtim, ekledim. Aşağı iniyoruz. Şimdi ikinci aşamaya geçtik artık. Şimdi tanınırlığımızı onaylayacağız. Yani ben ünlüyüm diyeceksiniz. Burada kategori seçiyorsunuz. Ben kendimden yola çıkarak gösteriyorum size. Ben neyim? Dijital içerik üreticisiyim. O yüzden bunu seçiyorum. Zaten diğer seçenekleri görüyorsun. Hedef kitle diyor. Bu isteğe bağlı demiş ama siz boş geçmeyin. İki tanesi yeterli. Burayı boş geçmeyin. Hedef kitleyi belirleyin. Tanındığı diğer adlar. Mesela ben Mahmut Tanrıverdi'yim. O yüzden başka adım yok. Okey. Bağlantılar. Ya bu mavi tik dedim artık daha kolaylaştı ya. İşte bu yüzden kolaylaştı. Artık Instagram Diyor ki ben senin tanınırlığını kendim bulamıyorum. Beceriksizim o konuda. <laughs> Gerçekten beceriksiz bir deneyim atlattı çünkü Instagram. Artık tanınırlığını sen onaylayacaksın. Yani artık popülerliğini sen göstereceksin. Ben ne yapıyorum biliyor musun abi? Şimdi ekranlara getiriyorum. Ben size dedim ki daha önceki videomda mavi tik alacaksanız bir tane internet sitesi açın kendinize ait. Onu buraya yapıştırın. Diğer yapabiliriz. Tamam. İlk sıraya kendi internet sitenizi yapıştırıyorsunuz. Bunu unutmayın. Ne kadar ünlü olursanız olun ilk aşama kendi sitenizi yapıştırmak. Ben size daha önce kendi sitenizi nasıl kuracağınızı defalarca anlattım ama bu videonun sonunda bir dakikalık kısacık bir video halinde anlatacağım. Yani bu videonun sonuna kadar bekleyin. Bu videonun sonunda bir dakika içinde kendi sitenizi nasıl kuracağınızı anlatacağım. O aşamalarla kendi sitenizi aynen bu şekilde mahmuttanriverdi.com diye kurup bu şekilde bir sayfaya sahip olabilirsiniz. Bağlantı 2, burada kendi adınıza yapılmış haberleri yapıştırabilirsiniz. Şu anda ekranda görüyorsunuz muhtemelen. Onların URL'sini yapıştırıyoruz buraya. Şimdi benim adıma böyle bir tane haber var internette. Onun linkini kopyaladım. Bağlantı 2'ye yapıştırdım. Bunu da haber makalesi yapıyorum. Haber makalesi olması işinizi çok kolaylaştırıyor. Üçüncüye de aynen o şekilde benzer bir tane içerik vardı. Onu da yapıştırayım hemen. Üçüncüye de o sayfanın linkini yapıştırdım. Türüne yine haber makalesi dedim. Şu an ne oldu elimizde? Bir tane kendimize ait internet sitesi, iki tane haber makalesi oldu. Bu durumda Instagram'ın mavi tiki bize verme ihtimali %80-90 filan. Eskiden de böyle video çekmiştim. O videoda alamayanlar sayısı bir hayli fazla olmuş. Çünkü Instagram'ın arkadaşlar o zamanlar uyguladığı taktikler iğrençti. Kimseye mavi tik vermiyordu ama artık veriyorlar. Şu anki gördüğünüz formu bu şekilde doldurursanız %80-90 mavi tik sahibi olacaksınız. 30 gün bekleyeceksiniz arkadaşlar. 30 günün sonunda belli oluyor. Sana bildirim geliyor Instagram'dan. O bildirimde mavi tiki aldığın ya da mavi tiki almaya hakkının olmadığı yazıyor. Şimdi mavi tik almak için internet sitesi nasıl açarsın onu göstereceğim sana. Gelin bilgisayara geçelim artık. Şimdi göstereceğim aşamada arkadaşlar hiç site kurmayı bilmiyorsanız bile, hiç şu ana kadar site kurmadıysanız, kodlamayla yazılımla hiç alakanız yoksa bile site kurabileceksiniz. Çünkü bu adamlar direkt taslak halinde hazırlıyor size. Üstelik bedavasitem.com'da bana özel bir tane indirim var. Aşağı bırakacağım Mahmut TV 21 indirim kodunu girdiğinizde bayağı büyük bir indirim geliyor size. Şimdi ilk başta istediğiniz web adresini yazıyorsunuz arkadaşlar. Ne yapalım biliyor musunuz? Mesela ne olsun? Merve Sivaslı. Şimdi Merve Sivaslısın sen, tamam mı? Merve Sivaslıysan Merve Sivas nokta, şimdi tr.gg diye bir tane aç. Şifreni giriyorsun. E-mail adresini giriyorsun. crazymahmut <laughs> xx@gmail.com. Şifreni giriyorsun. Web siteni oluştura tıklıyorsun. Şimdi kayıt olduk siteye. Asıl olay bundan sonra başlıyor. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Premium'a yükselte tıklıyorsunuz. Premium'a yükselte girdiğinizde zaten burada 3 tane seçenek çıkıyor. Bizim için önemli olan ne? Ondan bahsedeyim. Bizim için önemli olan .com domain.
.com domain için Plus abonelik olmanız gerekiyor. Plus'a yükselt diyorsunuz. Merve Sivaslı müsaitmiş zaten. Devam diyoruz. Yani mervesivaslı.com adresini alacağız. Burada kişisel bilgilerinizi giriyorsunuz. Ben hemen doldurayım. Kupon kodu kısmı. Bak, en can alıcı nokta bu. Kupon kodu kısmına mutlaka ama mutlaka Mahmut TV 21'i yapıştırıyorsunuz. Bunu yapıştırmazsanız indirim almazsanız çok büyük bir indirimden bahsediyorum zaten. Birazdan göreceksiniz. Kart bilgisini seçiyorsunuz. Kredi kartıyla ödeme var. İndirime bakın şimdi. Tam 60 TL indirim yapıldı. Sırf benim indirim kodunu girdiğiniz için. Ücretsiz kurum falan yapıyor. Toplamda yıllık ödeyeceğiniz 239 TL. Normalde yıllık sadece bu 299'du, 300 TL'ydi. 300 TL'den 239 TL'ye düşüyor. Benim indirim kodunu girdiğinizde. Bu indirim kodunu mutlaka girin arkadaşlar. 60 lira az para değil. Boştan yere 60 lira <laughs> vermeyin. 60 lira indirim kodunu girdiğinizde bu şekilde 239.90 TL'ye alıyorsunuz. Şartları kabul edip ücretli siparişi vere tıklıyorsunuz. Bir saniyecik bekleteceğim. Kredi kart bilgilerinizi giriyorsunuz. Göndere tıklıyorsunuz. Ardından hesabınızı oluşturuyorsunuz. Şimdi zaten .com domainli siteyi aldıktan sonra ne yapacaksınız onu da göstereyim. Şimdi arkadaşlar sitenin tasarımını vesaire düzenlemeniz gerekiyor. İlk başta siteye girelim. Siz .com domainli site aldığınızda aynen bu şekilde karşınıza çıkacak. Sadece burada mervesivas.com yazacak. Premium aldıktan sonra. Burada yapmanız gereken şey tasarım değişiklikleri. Onlarda nasıl yapacağınızı hızlı hızlı göstereceğim. Fazla detaylara takılmayacağım. Hiç merak etmeyin. Bir dakika dedim, bir dakika olacak. Burada senin sloganın olacak. Benim adım Merve. Ben bu oyunu bozarım. Böyle yazmayın tabii siz de mesela yani. Artık buraya sosyal medya linklerinizi yapıştırırsınız. Instagram mutlaka yapıştırın. Telif hakkında bilgiler Merve Sivaslı. Sol alt kutucuk, yani sol alt kutucuk dediği şurası. Buradan değiştirebiliyorsunuz. Ya bunlar footer menü olarak geçiyor. Footer'ları direkt buradan değiştiriyorsunuz. Artık kaydete tıklıyorsunuz. Ne oldu? Sitenin sloganı değişti. Benim adım Merve, ben bu oyunu bozarım oldu. Sitenin logosunu da değiştireceğiz. Sitenin logosunu değiştirmek için buraya tıklıyorsunuz. Bu arada benim bir tane videom var. Benim videomda şu diyor abi. Nasıl bedavadan logo yaparsın? O videoya gir. Ben tüm logolarımı oradan yapıyorum. Tüm sitelerime çalıştığım işlerde logolarımı oradan bedavaya yapıyorum. Sen de yapabilirsin. O videoya girdiğinde zaten logon hazır olacak. Logonu bu şekilde yükleyebilirsin buradan. Logonu yükledikten sonra geriye temel tasarım ayarları kalıyor. Buradan kendine uygunu seçebilirsin. Ben kesinlikle semantiği öneriyorum. Semantiği seçelim. Artık bunu da kaydedelim. Şimdi sitenin yeni halini göstereyim size. Sitemizin yeni hali bu. Nasıl, gayet güzel değil mi? Bu arka plandaki fotoğraf falan da değiştirebiliyorsun. Onları da değiştirmek için yine temel tasarım ayarlarından slider'ı düzenle diyerek slider'ı düzenle dersin. Buradan slide 1, 2, 3 bunları düzenleyebilirsin, değiştirebilirsin. Mobil tasarım kısmı yani çok da ilgileneceğiniz bir aşama değil. O yüzden hiç geçmiyorum oraya. Aynı zamanda ekstralar var.
Arkadaşlar bunları kurun. Sayaç kurabilirsiniz, işte intro koyabilirsiniz. Atıyorum işte Facebook yorumlarını falan koyabilirsiniz. Facebook kaldı mı? Kalmadı. Sitenizi bu şekilde şekillendirebilirsiniz. Ne yap biliyor musun abi? Gir sitene, kurcala buraları ya. Kurcalamaktan korkma. Artık premium üyesi olduktan sonra zaten .com domainiyle çok geniş çaplı hizmetlerden yararlanabiliyorsun. Buradaki sayfalara girdiğimizde neler yapabiliyormuşuz onlara da bakalım. Ana sayfa vesaire ekleyebiliyorsun. İletişim sayfanı mutlaka ekle. Onun haricinde fazla da bir şeyimiz kalmadı geriye. Şöyle bir bakıyorum acaba anlatmayı unuttuğum bir şey var mı önemli şeylerden diye. Hepsi bu kadardı. Bu şekilde siteni oluşturabilirsin. Bu arada bak siteyi bir dakikanın içinde oluşturduk. .com domainini alıyorsun. Artık siten senin. Sadece bu şekilde tasarımsal düzenlemeler, yazı eklemeleri falan kaldı. Her şeyi buralardan yapıyorsun. Özellikle bedava sistemle konuştuğumda nasıl böyle kolay bir site ürettiniz diye adamların dediği şu. İlkokula giden, ortaokula giden bir tane çocuk bile bedava sistemin sitesine girdiğinde kolayca kendi sitesini yapabilsin diye biz bu tasarımı seçtik. Böylece çok kolay bir şekilde insanlar kendi sitelerini tasarlayabiliyor. Bu çok önemli bir ayrıntı. Çünkü normal site kurmak birazcık daha zordur. Bu arada daha derin sitelere girmek istiyorsanız benim kanalımda bir sürü video var. Size önerim Instagram için açacaksanız böyle bir site açın. Hepsi bu kadardı. Tekrar ediyorum, eğer bu premium'a yükseltmeyi alacaksanız kupon koduna MahmutTV21 kodunu mutlaka girin. 60 TL indiriminiz olacak. O şekilde anlatacaklarım bu kadar. Bu video hakkında fikirlerinizi söyler misiniz? Bu videoyu beğendiniz mi? Yararlı buldunuz mu? Ben de bu videoda mavi tik sonucumu aşağı bırakacağım. Çok heyecanlıyım. Sizle beraber güzel bir başvuruda bulunduk. Umarım mavi tik sahibi olurum. Lütfen siz de aşağı belirtin. Mavi tiki alabildiniz mi bu videodan sonra? Ben size güveniyorum. Alırsınız siz. Çünkü bu yöntem başarılı olan, gerçekten başarılı olan bir yöntem. Instagram'da biraz akıllılık ederek artık doğrulama rozetini çok daha fazla insana ulaştırıyor. Bu video bu kadardı. Şimdi hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Size iki tane video bırakıyorum buraya. Onları da mutlaka izleyin. Sevgilerle.